Arkadaşlar, Batuhan Coşkun kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Team'de Minecraft oynayacağız. <coughs> Sesim az gelebilir. Greeniz, yani yeşil takımız. 7 kişiyiz şu anda. Tüm takımlar 7 kişi. Nereden gitsek, hangilerine takılsak? Bu videoda ses gelebilir. Haber <coughs> affedersiniz. Lan berbat berbat şeyler aldık be. Şansıma. Neyse, başka bir şey kalmamıştır. Şuradan hemen adamları öldürmeler. Ha, bu map'i hatırladım. Tamam, şurada sandık var. Aynen, bak şurada bir tane sandık var da VIP. Kaç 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 kaç. Onun elinde kim bilir. Normalde benim gördüklerim zincir set, elinde de diamond balta oluyordu ama bu farklı. Bu map'te başka hiç sandık bulamadım ki. Aa, bak şimdi şurada sandık var. Kesin var. Ulan! Ne oldu? Heh, çıkarız. Tamam. Buraya çıkış yok mu? Neyse. Kesin sandık var ama. Ya bak burada da aynısı var. Ben bizimkileri takip etmeyi unuttum. Buraya boşu boşuna bunu koymazlar herhalde. Kesin burada bir sandık var. Şu yaprakları toplayalım. Kırılsana. Yok. Ama bunun altında var mı diye baktım da. Şu anda bu şekilde deathmatch'e kalırsak bizim için çok kötü olacak. Çünkü deathmatch'te direkt ölürüz. <coughs> Şurada nerede sandık var bir bakalım. Ulan lan şansım var ya. Ulan öf. Tamam, şuradan bir şey daha yapalım. Bir daha oynayalım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.